Defne Asel, biz nereye geldik kızım? Yeni bir parka mı geldik kızım? Bir sürü salıncak var kızımla. Defne Asel. Şşt, şşt, bana bak bana. Sallıyorum mu? Sallıyorum babacığım. Yavaşladı mı kızım? Evet, uçuyoruz kızımla. Defne Asel. Defne Asel. Şşt, pıs, pıs. Pıs, pıs. Kızım. Pıs, pıs. Tatlı bebiş. Şşt, bana bak kızım. Asel, annegil nerede? Salla, salladım kızım, yavaşladım yine. Senin o dişlerini yerim ben. Prenses. Biraz parkta gezelim mi? Kayalım mı parkta kızım? Asel bana bak bana. Parkta gezelim mi kızım? Kızım her gördüğü parkta sallanıyor maşallah. Yine yavaşladı sanırsam. Defne Asel. Yine yavaşladı. Uçan kız geldi. Defne Asel çok iyi uçuyor şu anda. Nereye çıktı kızım? Evet. Ne oldu babacığım? Babiş. Ne yapıyorsun babiş? İnelim mi? Salladık kuzum, salladık salladık, yeter artık. Çok sallandın sen. Kız. Şşt. Fıstık. <laughs> Fıstık. Şşt.